Genel izleyici için uygundur.
Herkese merhaba. Ben dermatoloji uzmanı Doktor Esra Salmak. Bugün sizlere Matrix aşısı hakkında bilgi vermek istiyorum. Cildimizin genç, diri, sağlıklı ve parlak görünmesini sağlayan en önemli etken maddeler kollajen ve elastin lifler ve hücreler arası boşluğu dolduran ekstraselüler matrix dediğimiz yapıdır. Ciltte gözenek yapısı, pürüzlü yapılar, ışıltı kaybı, canlılık kaybı ve yer çekimine bağlı olarak da cilt sarkmaları en çok gördüğümüz bulgulardandır. Matrix aşısı içerisinde bulunan hyaluronik asit ve çok sayıdaki amino asitlerle birlikte ekstraselüler yapının tekrar yapılanmasını sağlarken beraberinde kolajen sentezinin artmasına yardımcı olur. Matrix aşıları 20'li yaşlardan sonra her yaş grubunda uygulanabilir. Özellikle genç yaşlı hasta grubunda yaşlılık belirtileri oluşmadan önüne geçilebilirken ileri yaşlarda ciltte oluşmuş hasarların ve kusurların giderilmesinde bize yardımcı olmaktadır. Matrix aşılarını genellikle 3 seans şeklinde uygulamaktayız. 10 ila 15 gün aralarla uygulanan seanslarla yaklaşık 10. günden itibaren başlayan ciltte yenilenme süreci başlamış olur. 3 seansın ardından 6-8 ay gibi bir süre sonrasında tekrarlanacak küçük uygulamalar bu etki süresinin daha da uzamasına yardımcı olmaktadır. Matrix aşılarını yüz bölgesinde uyguladığımız gibi boyun, dekolte, eller, bazen diz, dirsek gibi kırışıklık ve sarkmaların olduğu tüm bölgelerde uygulayabilmekteyiz. Yaşlanma ile birlikte ortaya çıkan cilt sarkmalarında ve pürüzlenmelerde tasarım dolgusu gibi çeşitli uygulamalar yapılırken daha kalıcı ve daha uzun vadeli sonuçlar elde etmek için matrix aşısı yöntemiyle cilt kalitesini arttırmak her tedavide beklenen etkinin artmasına yardımcı olacaktır. Sizler de cildinizin kalitesini arttırmak ve çok daha genç, sağlıklı ve parlak görünmek istiyorsanız mutlaka dermatoloji uzmanınıza başvurun. Sizlere sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.